Oynadığı her karaktere kattığı enerjisiyle hemen fark edilen Yiğit Kirazcı sıra dışı ve çok orijinal biri. Uzun boyu, kendine özgü saçları, kıvırcıklığı ve yakışıklılığıyla bilinen müthiş bir oyuncu. Her zaman her yerde bir tarzı ve bir tavrı var. Başarılı bir reklamcı babanın, varlıklı bir muhasebeci annenin tek çocuğu olarak İstanbul'da dünyaya geliyor. Zenginlik içinde el bebek gül bebek büyüyor. Kafasına eseni yapan 17 yaşında yakışıklı bir ergen olarak Koç Lisesi'ne devam ederken hayat ona ani ve sert bir tekme atıyor. Hafif şımarık yıllar babasının geçirdiği felçle son buluyor. Gelin ünlü oyuncuyu daha yakından tanıyalım. Mustafa Yiğit Kirazcı, muhasebe müdürü anne ve açık hava reklamcısı bir babanın oğlu olarak 17 Ağustos 1983'te dünyaya geldi. Ailesinin tek çocuğuydu. Annesi Örenli, babası İskeçe'de doğmuş. Ama onun da babası Niğdeliymiş. Habertürk'ten Işıl Cinmen'e şunları söylemişti ünlü oyuncu. Annem Örenli, Midilli'den göçmüşler. Babam İskeçe doğumlu. Dedemin kökenleri Niğde'den ama babam oraya hiç gitmemiş. Annem ve babam üniversitede tanışmışlar ve aşık olmuşlar. 17 Ağustos 1983'te Şişli'de Can Hastanesi'nde doğdum. Travmatik bir çocukluk geçirmedim. Annem ve babam hala birlikte. Onlar kavga etseler de bana belli etmezlerdi. Hala öyle. Babam daha materyalist, annem daha spiritüel biridir. Babam açık hava reklamcısıydı. Billboardları Türkiye'ye ilk getiren isimlerden biri. Başarılı bir iş adamıydı. Annem muhasebe müdürüydü. Maddi olarak rahat bir çocukluk geçirmişti aslında. Söylediğine göre annesi kendi ailesinden varlıklıydı ama evlendikten sonra ailesinden bir şey almamıştı. Buna rağmen babası iyi kazanıyordu. Sonrasında bazı sıkıntılar yaşadılar. 2000 yılında yani Kirazcı 17 yaşındayken babası felç geçirdi. Aslında babası çok pozitif bir adamdı. Haftanın 2 günü tenis oynardı, 2 günü de oğluyla basketbol. Filipinler'den bir fuardan dönüyordu. Uçakta bir şeyler içip yatıyor. 2 gün bir sorun yok. Sonra sabah bir kalkıyor, sol tarafı çalışmıyor. Kusmaya başlıyor, 2 ay yoğun bakımda kalıyor. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda yaşadıklarını şöyle anlatmıştı ünlü oyuncu. Babam Filipinler'den bir fuardan dönüyordu. O zamanlarda uçakta uzun saatler uçulduğunda ayağa kalkıp yürünmesi gerektiğine dair anonslar da yokmuş sanırım. Çünkü yürünmesi gerek, kan hareket etsin, vücutta pıhtı atmasın. Babam dönerken bir kadeh bir şey içiyor ve uyuyor. 8 saat sonra da ülkeye dönüyor. Babamın yoğun bakıma kaldırıldığına dair bir telefon geldi. Sabah uyanmış ve sol tarafını hissetmiyor. Bir pıhtı atıyor ve sol beyne giden atardamarı tıkıyor. Beynin bir tarafı ölüyor. Böyle bir şey yaşamak aslında travma. Çünkü babam benim rol modelim. Ama artık gülümseyerek hatırlıyoruz. Babam durumla dalga geçmeyi biliyor. Çok güçlü biri. Annem de aynı şekilde.
Babasının hastalığı tüm hayatlarını değiştirmişti. Her şeyi denediler. Fizyoterapistler, hacılar, hocalar ama düzelmedi. O sene Yiğit Kirazcı sürekli hastaneye gidip geliyordu. Hatta sınıfta kaldı. Ekonomik olarak da zor bir döneme girdiler. Işıl Cinmen'e verdiği röportajda babamın rahatsızlığıyla beraber ekonomik olarak çok zor bir döneme girdik. Şirketi kapatmaya çalıştık ama borçlar vardı. Aç kalmadım ama zorlandık. Yaşamımın en büyük travmasıydı. Zenginken etrafında olanlar kötü gününde yok oluyorlar. Bunun gerçek olduğunu deneyimledim. İnsanların bana karşı olan davranışları değişti. Attan inip eşeğe bindim. Ama bu bir bakımdan iyi de oldu diyerek açıklamıştı yaşadıklarını. Bugünlere gelmesini sağlayan ilk adım lise yıllarında atıldı. Babasının reklam şirketinin katıldığı bir fuara ziyarete gitmişti. Orada bir modellik ajansı Kirazcı'yı görüp fotoğraflarını çekmek istedi. Bu onun ilk keşfedilişiydi. Ailesi oğullarının reklamcı olmasını istiyordu aslında. Lise eğitimini Koç Lisesi, üniversite eğitimini özel bir üniversitede burslu reklam bölümünde tamamladı. Ama reklamcı olmak istemiyordu. Üniversite yıllarında bir yandan modellik yapıyordu. O dönem izlediği bir belgesel onu çok etkiledi. Reklamcıyken aslında insanlara yalan mı söylüyoruz gibi idealist düşüncelere kapıldı. Oyunculuk yapmak istiyordu. Reklamın ona uygun olmadığını anladığı andan itibaren felsefe dersleri almaya ve psikanaliz okumaya başladı. Meditasyona ve yogaya merak saldı. Hürriyet'ten Hakan Genco'ya verdiği röportajda o günleri reklamcı olmamaya karar verdiğimde kendimi bir uçurumdan aşağı bırakıyorum. Umarım bir buluta denk gelebilirim diye düşünmüştüm diyerek açıklamıştı. Para kazanmak için modellik yapıyordu. Zamanla iyi markalarla çalışmaya başladı. Sonra bir hocayla tanıştı. Modellikten oyunculuğa geçen Yiğit Kirazcı, üniversiteden sonra 2 yıl oyunculuk eğitimi aldı. Bir tiyatroya girdi, 2 sene öğrenci oldu. Ardından 4 yıllık bir asistanlık süreci oldu. Sonra tiyatro oyunlarında reji yapmaya başladı. Sahneye çıktı. Bu onun için gerçek bir konservatuar eğitimi gibi olmuştu. Sahne önünde oyunculuk da yaptı, dekor da yaptı. Kuram ve doğaçlama konusunda kendini geliştirmek için uğraştı. O dönemlerde hayatının en ilginç deneyimini de yaşadı. 6 ay kadar Arjantin'deydi. Bunun sebebi ise aşktı. Genç yiğit gönlünü bir güzele kaptırmıştı. Habertürk'ten Işıl Cinmen'e verdiği röportajda şöyle anlatmıştı olanları. Aşık oldum. Burada modellik yapan Arjantinli bir kızla tanıştım ve aşık oldum. Gidiyordu ve ben çok üzgündüm. Ondan ayrılamayınca onunla birlikte Arjantin'e gitmeye karar verdim. Ama param yoktu. Kara kara düşünürken bir reklam teklifi geldi. 3000 dolar kazandım ve Arjantin'deydim. Annem son bir hafta her dakika ağladı. Tek oğlu dünyanın öbür ucuna gidiyordu sonuçta.
Arjantin'de güzel bir hayatı olmuştu. Kız arkadaşının evinde kalıyordu. Söylediğine göre sevgilisinin babası sığır çobanıydı ve Yiğit Kirazcı da bir süre çiftlikte çobanlık yapmıştı. İspanyolca öğrenmeye başlamıştı ve mutluydu. Ama bu rüya 6 ay sürdü. Sebepse aşkın bitmesi değildi. 6. ayda attan düşüp elini kırdı. Üstelik bu ciddi bir kırıktı. Sevgilisiyle birlikte Türkiye'ye geldiler ama işler istediği gibi ilerlemedi. Işıl Cinmen'e verdiği röportajda o günleri şöyle anlatmıştı. 6. ayda attan düşüp elimi kırdım. Hayli ciddi bir kırıktı. Elime 7 santimlik bir plaka takıldı. Beraber Türkiye'ye döndük. Biraz burada kaldıktan sonra modellik yaparak dünyayı gezecektik. Fakat bir diziden teklif aldım. Türkiye'de kalma süremiz uzayacaktı yani. Ama kız arkadaşım bir gün eve döndü ve ben burada yaşayamıyorum. Burası özgür değil. Beni boğuyor. Şortumla sokakta rahat gezebileceğim bir ülkede yaşamak istiyorum dedi. Yetenekli ve çalışkan olan genç Yiğit'in kamera önüne geçmesi gecikmedi. 2007 senesinde yayınlanan Son Tercih dizisinde Teoman karakteriyle karşımızdaydı. Ardından çeşitli sinema filmleri ve dizilerde rol aldı. Cin Geçidi, Mavi Kelebekler, Sudan Bıkmış Balıklar, Vicdan, Güllerin Savaşı gibi yapımlarda rol aldı. 2016 yılında yayımlanmaya başlayan Seviyor Sevmiyor adlı dizi ise kariyerindeki dönüm noktalarından biriydi. Tuna karakterine hayat verdiği dizide Zeynep Çamcı, Gonca Sarıyıldız, Gökhan Alkan gibi isimlerle birlikte kamera karşısına geçti. Başrolde olduğu bu ilk diziyle ciddi bir tanınırlık kazandı. Bu diziye kadar aralıklarla ekrana çıkan oyuncu artık her sezon karşımızdaydı. Seni Kimler Aldı, 8. Gün, Yüzleşme, Hakan Muhafız, 50 Metrekare, Ex Aşkım, Aşkın Kıyameti, Hizmetçiler, Çatı Katı Aşk, Evlilik Hakkında Her Şey, Sarmaşık Zamanı gibi dizilerde Tabula Rosa, Baba Neredesin Kayboldum, İyi Oyun, Aşk Tesadüfleri Sever 2, Mucize Aynalar gibi filmlerde oynadı. Şimdilerde her hafta Kızılcık Şerbeti'nde Rüzgar karakteriyle evlerimize misafir oluyor. Kızılcık Şerbeti'ne sonradan dahil olan oyuncu bu dizide Evrim Alasya, Müjde Uzman, Sıla Türkoğlu, Doğukan Güngör, Barış Kılıç, Ceren Yalazoğlu, Sibel Taşçıoğlu gibi isimlerle birlikte kamera karşısına geçiyor. Her çalışmasında başarı çıtasını daha yukarı taşıyan oyuncu performansıyla büyük beğeni topluyor. Tüm bunların yanında aşk hayatı da merak konusu olan oyuncu, Posta'dan Oya Çınar'a verdiği röportajda ikili ilişkilerde uzun süre sadık kalabiliyor musunuz? Sevdiğiniz insan için yapabileceğiniz en büyük fedakarlık ne olur ve kıskançlığa nasıl bakıyorsunuz sorularına şöyle yanıt vermişti. Sadakat çok önemli benim için. Vicdanlı olmak da öyle. Hayatımın kadını olduğunu düşünürsem sol böbreğimi verirdim mesela. Kıskançlık da birçok şeyde olduğu gibi dozunda, dengesinde olmalı bence.
Kırklarının başında olan Yiğit Kirazcı, Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda şunları söylemişti. Kırkın bir adı var. 4 onluk oluyorsun, 30'lar bitiyor. Artık genç tavırlı olmuyorsun. Ben de arka arkaya doğruları yapmaya ve ufak ufak onun meyvesini yemeye başladım. Mesela bir hafta sonra sevdiğim bir sahne oynayacağım. Onu her gün okumaya başlıyor, her gün düzenli üzerine çalışıyorum. Sette beklerken vakti değerlendiriyorum, kitap okuyorum, ukulele çalıyorum. Neye hayır diyeceğimi ve önceliklerimi biliyor, şikayet etmemeye çalışıyorum. Bu arada Stoa felsefesi okumaya başladım, hoşuma gitti. Onun için dizime yatsa da kıvırcık saçlarını okşasam, öyle bir şey var ki bu adamda, çılgınlıklara sürüklüyor bizi gibi yorumlar yapılıyor sosyal medyada. Bu iltifatların onu nasıl etkilediği sorulduğunda Hakan Gence'ye çok etkilemiyor, teşekkür ediyor, hayatıma devam ediyorum. Ayrıca hiç dışarıda soyunup üstüme atlayan da olmadı cevabını vermişti. Kendisiyle ilgili pek kimsenin bilmediği şeyleri de şöyle anlatmıştı. Sürekli telefonu elime alıp video izleyip hayatım boyunca işime yaramayacak şeyleri bilmek istemiyorum. Onun yerine telefonuma bir program indirdim. Ukulele tıngırdatıyorum. Kendi kendime şarkı söylemeye çalışıyorum. Gençken olması gerektiği kadar çapkındım. Ben pek bir yere gitmiyorum. Evcimenim. Bir de birini sevdiğim zaman çapkınlık bende biter. Sessiz ve bir şey yapmadan durduğum zaman sert, belki biraz cool bir maske oluyor yüzümde. Ama normalde sempatik, esprili, kendiyle dalga geçebilen biriyim. Köpeğimi yalnız bırakamıyorum. Bundan ödün vermem. Spora, tatile, her yere benimle geliyor. Çiftleştirmek, torun sahibi olmak da istiyorum. Kendime bulamadım, bari ona bulayım. Çabuk sıkılabilirim. Bir şey denerim, olmuyorsa çok üstüne gitmeyebilirim. Bu bir kitap da olabilir, enstrüman da. Mesela mızıka aldım, baktım zor, bıraktım. Tüm bunların yanı sıra ünlü oyuncu gerçek bir hayvansever. Sokak hayvanlarını sık sık beslediğini biliyoruz. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.